Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Çifte Kumrular Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Sefir'in Kızı dizisiyle başarıya ulaşan, herkes tarafından sevilen çiftlerin en güzel görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.